Başardın mı?
Ee, bu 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 babam arıyor.
Evet. O da oranın mıymış?
Bu oraya ne? Anne çabukla benim.
Beşgen neredeymiş?
Evet.
Sen bulabilirsin bence.
Biliyorsunuz.
Başardın. Aferin sana.
E, bu gelelim.
O da bir kare. Onu da başardın.
E, şimdi bu
Bir de kalp varmış. Kalp nereninmiş? Nereninmiş o kalp?
e, buranın
Nerenin?
gelelim bu buranın.
Onu ters çevirmen gerekiyor. Evet, doğru. Şöyle. Girdi.
Bu bu bu.
O da bir kalp. Kalp nerede? Kalbi bul bakayım. Kalp nerede anneciğim?
Bilmiyorum.
Efendim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aa, bence burada.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Başardım.
Sonra
Aferin sana.
e şimdi anne yemek yapalım mı?
Ef- Ee, oyun hamurumuz yok ama biraz top oynamak ister misin?
Anne.
Efendim. Nereye gidiyorsun? Çok tehlikeli. Yavaş anneciğim. Böyle mi atılır bu Yiğit Ali'cim? Ayağımla tuttum resmen. Bak. <gasps> Aa!
Anne, bir şey alacağım. Benim
Ne istiyorsun?
bir şey alacağım, bir şey.
Bir şey ne bir şey? Bir şey alacak. Bir şey lütfen. Ne alacaksın?
Bak tamam buldum ben. İşte, işte,
Buldun mu? Bak Ayşe ne yapıyor? Bak gördün mü? Ayşe senin şeyini götürüyor. Karınca arabanı götürüyor Ayşe. Koş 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 onu kurtar.
nerede?
Efendim?
Anne, e, polis arabası almış.
Efendim. Evet koş kurtar Ayşe'yi.
Polis arabasını almamış.
Almamış mı?
Hayır.
Ne olmuş anneciğim? Hop. Darbukası dümdüm Bunu bana yapamazsın sen. Ben de bununla oynayacağım.
Ama ama bu gitmiyor.
Efendim? E neden oraya gittin? Yanıma gelir misin? Bir tane mi araba var burada? Başka araban yok mu Yiğit Ali?
Hı hı.
Neden? Nerede diğer arabalar? Bebeğim. İyi o.
İdo, İdo, İdo.
İyi o, iyi o. Ne yapıyorsun? İyi o.
İdo.
Orada düşersin ama dikkat et.
İdo, İdo.
O da ne? Bir şey diyeceğim. Onu buraya getirelim mi? Gel.
Oh.
Gel buraya gel. Yavaş yavaş kal.
Allah.
Kardeşini korkuttun.
Allah.
Kardeşini korkuttun evladım. Ayşe nerede?
Allah kanda.
Ayşe gider misin?
Bakalım.
Sana geliyor.
O.
<laughs> Neden beni üzüyorsun? Karışma. Bırak Ayşe'yi.
Bana vereceğim.
Kardeşin uyandı. Neden beni üzüyorsun?
Maybe bir adamdan çekili.
Neden?
E, bir tane daha almış.
Heh. Ne bir tane daha almıştık?
Beş, altı, yedi. Anne, bak bir.
Efendim.
Bir
O da ne? Hayır hayır. Ee, bunun, bu bize lazım değil şu an. Bunu oyuncak değil bu. Gel böyle gel. Gel arkadaşlarına göster hadi neler varmış kutuda. Göster arkadaşlarına.
Bunlar var.
Ama seni görmüyorlar böyle burada burada. Hop burada otur seni görsünler. Hadi söyle.
Oh, seni görmüyor arkadaşların. Hem aç diyorsun hem kendini göstermiyorsun. Seni gidi şaşkın çocuk.
Hmm.
O da ne?
Bu e, iki kara.
Efendim? Yağız, sen mi uyandın Yağız?
Bunlar tabaka.
Aa, onları ben de oynayabilirim. Çok seviyorum ben bunları.
Ana.
Günaydın. İçini, acını boynunu yerim la, günaydın. Ben kardeşime
Masaya düşmüş oldu.
bu ne için biliyor musun? Buna balon takıyorsun.
Falan mı?
Evet, balon takıyorsun, bu bant değil. Balon takıyorsun, elin kesilir, dur.
Balım çatılmaz.
Neresine balon takacaksın şimdi? Açma açma. Açma açma, kapatamayız sonra anne. Senin doğum gününde iyi ki doğdun yaparız bunlarla, tamam mı? Olur mu? İçten nasıl çıkardın sen bunu küçür? Nasıl başardın sen bu işi? Neden, neden saçlarım?
Havuz. Yeni havuzu. Yeni havuzu burada benim.
Senin havuzun mu var? Sana kim havuz aldı da havuzun var senin?
Ama
Geriye kapanmıyor Yiğit Ali'cim ya. Nasıl açtın sen bu işi?
hmm, havuzu.
Sonra bunu şişirebiliriz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Balonum patladı herhalde. Ve havuzum patladı herhalde. Arkadaşlar.
O da ne?
E, bu bu. E, şişi. Ne şişi? E, abu. E, ip, ip, ip.
Neymiş anneciğim? Ne ipi?
Ya. Ya. Yakala. Ama tut.
Bekle.